Jurassic Park'ta şeytandan bozma canlılar olduğunu biliyor muydunuz? Hatta bu canlılardan T-Rex bile korkuyordu. Troodon seride ilk kez Telltale Studios tarafından yapılan Jurassic Park The Game oyununda ortaya çıkıyor. Jurassic serisinin en korkutucu canlısı açık ara bu hayvan. Ne Scorpius, ne İndoraptor, ne de D-Rex Troodon ile yarışamaz. Kendileri gececil ve gece görüşüne sahipler. Ama asıl korkutucu kısmı bu değil. Kendileri zehirli ve bu zehir öyle böyle bir zehir değil. İlk seviyesinde halüsinasyon gösteriyor. Ardından kurbanı felç ediyor. Asıl korkutucu kısım burada başlıyor. Felç olan kurbanları yuvalarına çekiyorlar ve kurban yaşayan bir yuvaya çevriliyor. Yumurtaları kurbanın içine koyuyorlar. Yavrular yumurtadan çıktıktan sonra kurbanı yiyorlar. Ve bunların hepsi kurban canlı iken oluyor. Tekli olarak çok tehlikeli değiller. Ama her zaman grupla dolaşırlar ve daima karanlıktan saldırırlar. Adanın en korkunç canlıları bunlar. O kadar korkutucular ki T-Rex ve Raptorlar bu hayvanlardan korkardı. Modelleri de seride şimdiye kadarki en korkunç tasarım. Bu hayvanlar saf kabustu. Ayrıca